Tamam, tekrar arayacağım. Ama size uğrarsa haberimiz olsun. Çok teşekkürler. Baban ortada yok Ahmet. Aramadığım yer kalmadı. Yer yarıldı, içine girdi sanki. Ne yapacağız?
Ne zaman çıktı?
Sabah biliyorsun ya. Hani bize kızdı vurdu kapıyı gitti.
O vakitten beri eve dönmedi mi?
Hayır.
Dur telaşlanma. Ben hemen çıkıp gidebileceği yerlere bir bakayım. Beyoğlu'ndaki kitapçıya gitmiş olabilir.
Bütün gün.
Sonra başka bir yere uğramıştır. Bilirsin Beyoğlu'na gidince vakti unutur. Seni ararım. Merak etme anne. Babamı bulurum ben.
Ne yapsak? Ben biraz daha mı kalsam acaba?
Anne iyiyim ben. Ne olur rahat ol biraz. Hem yalnız değilim ki.
Kusura bakmayın çocuklar. Annelik böyle bir şey işte. Aklımın yarısını burada bırakıp gideceğim şimdi.
Sen merak etme Nezahat teyze, ben ona iyi bakarım.
Bir şey olursa beni arayın, tamam mı?
Tamam, tamam.
Tamam.
Mutlaka ararız.
Ben sizi geçireyim.
Hadi Allah'a ısmarladık.
Güle güle. Sen bana bir şey mi söyleyecektin?
Ha, evet. Şimdi Yasemin, doktora evlenmeden evvel hamile kaldığını ve ailelerimizin bunu bilmediğini söyledim.
Ay niçin söyledin böyle bir şey? Aşk olsun.
Yasemin çünkü doktor bebek 3 aylık deyip duruyordu. Lale de bunu duydu üstelik.
Ne? Duydu mu?
Evet tamam, sen telaşlanma, sakin ol. Biz durumu idare ettik. Anlayacağın senin sağlık sorunu falan yok. Bizimkileri erken doğuma hazırlamak için küçük bir numara bu.
Abi, acıkmışsınızdır, ben yemeği hazırlayayım.
<clears throat> Sağ ol canım. Tamam mı?
Hı hı.
Sen rahat mısın böyle?
Hı hı.
Bunu koyayım mı arkana? Gel bakalım. Doğru bakayım şöyle. Aferin. Uzat bakalım ayaklarını. Uzat. Üstünü de örtelim.
Necdet. İyiyim Necdet.
Biliyorum iyisin.
Babacığım aşk olsun. Meraktan öldük. İnsan bir telefon etmez mi?
Kimseyi rahatsız etmek istemedim.
Telefonundan kim rahatsız olurdu baba?
Annem. Çünkü benden bıktı.
Sen bu söylediğine inanıyor musun şimdi?
İnanıyorum tabii. Ayrıca haklı. Ya ben çekilmez biri oldum. Bir süre burada kalacağım. Herkes biraz kafasını dinlesin.
Annem nasıl telaşlandı haberin var mı? Dünyayı ayağa kaldırmış vallahi.
Öyle mi?
Öyle tabii. Ne zannediyorsun? Hadi kalk baba. Artık eve gidelim.
İstersen daha evvel seninle baş başa bir yerde yemek yeriz. Hem sana danışmak istediğim mühim bir şey var.
İşle mi ilgili?
Öyle sayılır. Ama önce anneme haber verelim.
Ya bak ne diyorum. Bir yere gideceğimize burada oturalım.
Olur.
Ya ben bu ada evini çok özlemişim.
Ben gidip yiyecek bir şeyler alayım o zaman.
Yattı mı?
Evet, yattı. Of. Ne gündü ama.
Çok endişelendin değil mi?
Çok.
Abi, ben bugün senin doktorla konuşmanı duydum. Ona anlattığın her şeyi duydum. Çok ayıp ettim biliyorum çünkü kapı dinledim. Benden bu vaziyeti gizlemenize çok içerledim doğrusu. İkinize de çok yakın olduğumu zannediyordum.
Lale'cim öylesin ama... Hani böyle bir şey söylemek o kadar kolay mı sence?
Doğru. Şimdi niçin apar topar evlendiğiniz anlaşılıyor. Tabii bunu kimseye izah edemediniz. Ne vakit oldu bu?
Lale, bunları mevzu bahis etmemiz ayıp değil mi şimdi?
Düşününce aklıma geldi.
Lale!
Ondan söylüyorum. Bir bardak daha içer misin?
Koy bakalım. İçeri.
Yarım bardak koyuyorum baba. Sana içki içirdiğimi annem duyarsa canımı okur.
Doktor bu kadarına müsaade etti zaten. Bence annem biraz mübalağa ediyor.
Sağlığına.
Sağlığına. Evet Mahdum Bey. Sadede gelelim.
İstanbul'dan bir süre uzaklaşmak istiyorum baba.
Neden? Anlıyorum. Haberi hepimiz duyduk. Nereye gitmek istiyorsun? Fransa'ya mı?
Hayır. Bu defa yurt dışına gitmeyeceğim. Anadolu'ya gitmek istiyorum. Hem de en ücra köşesine.
Sen Anadolu'da ne yapacaksın oğlum?
Birçok şey yapabilirim. Hakimlik, savcılık, hatta kaymakamlık.
Kaymakamlık önce staj gerektirir Ahmet.
Tamam. Önce staj yaparım.
Senin bu vaziyeti nasıl karşılayacağını bilemedik Lale. Yoksa inan olsun ki Yasemin önce seninle konuşmak istedi.
Sen mi istemedin?
Evet.
Onu seviyorsun değil mi? Bugün seni seyrettim. Yasemin'e nasıl ihtimam gösterdiğini, ona nasıl sevgiyle baktığını gördüm abi. Sen onu gerçekten seviyorsun. Bunu nasıl anlamamışım bilmiyorum. Şimdi sana bakıyorum da kendi körlüğüme şaşıyorum.
İnsan çoğu zaman kendi görmek istediğini görür kızım.
Öyle.
Öyle. Öyle.
O da seni seviyor mu peki? Yoksa sen de mi görmek istediğini görüyorsun? Bu izdivacın hiç değilse senin için ani bir yakınlaşmanın neticesini temizlemek için yapılmadığı belli abi.
Senin gibi büyük şehirde büyümüş, Avrupa'da tahsil yapmış biri oralarda ne yapar Ahmet? Senin bildiğin tek Anadolu şehri Ankara. Belki tekrar Lozan ya da Paris'i düşünebilirsin.
Anadolu'yu bilhassa istiyorum baba. Yaşadığım ülke İstanbul'dan ibaret değil. Ben yıllardır bir cam fanusun içinden dünyaya bakmışım. Artık çıkmak istiyorum.
Tam da idealist fikirlerin hayatını etkileyeceği yaştasın.
Lütfen beni ciddiye al baba.
Aa, tabii Ahmetciğim, tabii. Ben sadece seni anladığımı söylemeye çalışıyorum.
Bazı teşebbüslerde bulundum. İçişleri Bakanlığı'na mektupla müracaat ettim. Şartları öğrendim. Ankara'ya gidersem işin daha çabuk olacağını söylediler. Ben de en kısa zamanda gideceğim.
İçişleri Bakanlığı'nda arkadaşlarım var. Bana söyleseydin bu kadar hiç beklemezdim.
Yani?
Ankara'ya gitmene hiç lüzum yok. Ben telefonla halledebilirim.
Teşekkür ederim baba.
Annenin haberi var mı?
Hayır. Her zamanki gibi önce sana söyledim.
Yasemin.
Teşekkür ederim Lale, zahmet oldu.
Rica ederim, afiyet olsun. Yasemin, son zamanlarda sana çok kaba davrandım. Beni affet.
Sana hiç kızgın değilim. Bence kendine göre haklıydın. Ben de olsam.
Olanları biliyorum.
Niçin apar topar evlendiğinizi tesadüfen öğrendim. Yani tam da tesadüf sayılmaz. Doktorla abimin konuşmalarını kapıdan dinledim. Sonra abimi sıkıştırdım. Neden aniden izdivaç kararı aldığınızı biliyorum. Bebek yüzünden. Senin Ahmet'i unutmak için abimle evlendiğini zannediyordum. Bu hiç aklıma gelmemişti. Yine de abimle olan yakınlaşmanız bana hala garip geliyor. Herhalde Ahmet'le dargın olduğun son zamanlarda oldu bu. Hı? Bu elbette abimi sevdiğini göstermez. Sanki kederli bir anında ona sığınmış gibisin.
Necdet'i çok seviyorum Lale. O harika bir insan.
Sevdiğini biliyorum. Ama aşık değilsin. Belki zamanla sen... Evlilik öncesi münasebet toplumda hoş karşılanmaz biliyorum. Ama bana söylemeliydiniz, bunu anlardım. Seni üzdüğüm için beni affet Yasemin.
Sen benim tek sırdaşımdın Lale. Bunu saklamak istemezdim.
Biliyorum, bana söylemene abim mani olmuş. Eski günlerimize dönmek istiyorum artık. Biricik arkadaşımı çok özledim ben.
Ben de.
Hatırla sevgili o mesut geceyi, çamların altında verdim buseyi. Hatırla sevgili.